Başladı.
Evet.
Merhaba arkadaşlar, EpickFailTR'den herkese merhaba. Ben Mailo on ve yanımda hiç bilmediğiniz bir insan var. E, Eqolas.
Aslında ben önceden beri bu gruptaydım ama çoğu videoya katılmamıştım.
Evet.
Şimdi Mailo ile beraber yeni bir başlangıç yapalım dedik Terraria'da.
Güzel oldu. Çok az terraria videosu var ve terraria çok da kötü bir oyun değil yani güzel bir oyun. Minecraft'ın o kadar da...
Terraria'nın önünü yaymak istiyoruz. Zaten şu anda Steam um, Summer Date'e girdi. Yaz indirimleri başladı. Yaz indirimlerinden dolayı um, Terraria dört liraya düştü.
Şu an... Hayır, şu an beş dolar.
Ama şu anda gitti. Evet. Kaç lira?
beş dolar.
Şu anda beş dolarmış. Bence indirimi kaçırmayın.
Aynen beş dolara değecek bir oyun yani. Biz dört, ben dört liraya aldım oyunu. Egehan'a da aldım, bir tane hediye ettim. Ee, neydi? İşte yani cheeseburger'den daha ucuz abi bu oyunu al yani, değil mi? Şimdi bu, bu videoyu şey yapacağız. Ee, bir iki bölüm yapmayacağız. Bayağı uzun tutacağız böyle. Bir on on beş falan değil mi Egehan?
Evet.
Adam akıllı.
Alp sen neredesin?
Ta- Copper kazıyorum. Copper kazıyorum. Çok güzel.
Tamam, ben de kendim maden kazıyorum.
Tamam. Ee, lanet olsun. Ee, Terraria'da en sevmediğim canavar e, uçan gözle slime. Slime
Slime'lar olmadık yerlerde rahatsız edip duruyor.
yani sli- slime'lara lanet olsun.
Uçan gözle direkt öldürüyor ya.
Slime'lara lanet olsun. O derece yani. Uçan göz çok güçlü bir şey ya. Yani sen, lag var abi bende. Bunlara lag var ya.
Bir tane cave'e gireriz sonra.
Okey.
Ben biraz maden kazayım.
Ben şu, e, bir, bir de size bir şey sormak istiyorum. Komutları nasıl yazıyoruz? Direkt enter'la yazı yazma kısmı çıkıyor ya. Oradan mı yazıyoruz yoksa başka bir yerden mi yazıyoruz komutları? Yoksa komutlar gerçekten var mı yok mu? Bir söylerseniz çok güzel olur. Daha noobuz.
Biz de yeni başladık zaten Terraria'ya.
Aynen. İndirimi gördük öyle aldık.
Yeni oyun, yeni video. Değişiklik olsun dedik.
Aynen yeni insan. E, yani insan olduğuna pek emin değilim ama yine de yeni insan. Oo, slime. Woo.
Ağlayacağım şimdi Alp'ten.
Neden? Neden? Ve ve Atilla ünlü oldu.
Maden, madene.
<laughs> Atilla ünlü oldu, bravo.
Ne?
Ya abi at- şeyden neydi onun adı? Steam'den Atilla diye bir arkadaş eklemiştim Diablo oynamak için. Ha, adam şu an çevrim içi oldu, ünlü oldu herif.
<laughs>
Komedi. E, e,
Video çok tutulursa yani böyle Steam'den arkadaş istekleri falan gelmeye başlar herhalde.
umarım. Umarım izleyenler umarım izleyenler çok olur da beğenirler.
<laughs>
Ben ağaç topluyorum abi.
Ben vallahi Iron madeni buldum şu anda.
Oha.
Hem de çok pis. Damar gibi bir şey.
Damar gibi bir şey. Aa, slime.
Oradan
Slime.
Orhan Baba çıkıyor.
Woo. Ya le- bende lag var ha. Kötü yanı o.
Akşam oluyor yedik nanayı.
Akşam oldu zaten. Zombiler gelir şimdi. Wow, zombi. Ben bir P S üçü kapatayım. Hadi görüşürüz P S üç. Aa, iyi geceler.
Ben bu arada P S üçe dokunmuyorum.
Neden? Ben nasıl?
Oyunlarımı al. İki oyunum vardı zaten, sen aldın birini.
Ee, Egehan'ın şu an sadece Modern Warfare üçü var. Başka hiçbir oyun yok. Abi Assassin's Creed iki var. Onu da ben arakladım. Ve bende torch yok. Oha, bende bu ne? Bu ne lan? Ha, şeyden çıktı.
Aa, öldüm ben abi. <laughs>
Oha, bende lag var. Görmüyorum şu an öldüğünü.
O madene girelim diye ben torç koymuştum. Aa, Glow City. Oha, sağ tarafı gördün mü Alper?
Efendim?
Sağ tarafı gördün mü?
Hayır.
Cehennemde yaratıklardan var.
Lanet olsun. <laughs>
Bunu niye kazıyorsun aşağıya beni?
Bilmem, aşağı kasmak istiyorum. Eee, Arkadaşlar biz Gökhan'la Solar Survivor'a devam edeceğiz ama yani dediğim gibi ben pek beğenmiyorum Solar Survivor'ı. Sıkıcı geliyor. Hem aksiyonsuz, maksiyonsuz. Düşünce falan bayağı bir e, kötü sözler söyleyeceğiz.
<laughs>
Yalan mı abi?
Vallahi ben bir kere Solar Survivor oynadım. Onda da olanları biliyorsun.
Evet. E, Egehan Solar Survivor oynuyorduk. Egehan geldi görevleri kırdı. Geldi
Sen A F K'ydın, canım sıkıldı. Ben de görevleri kırdım.
kardeşime bakıyordum. Adam geldi görevleri kırdı herif ya. Abi ben N P C buraya N P C buraya sıkıştırdım.
Yes, buldum. Yes.
Oha, bu ne?
Yes.
Aha, yukarı şey var. Copper çıktı. Copper coins. Egen sen şu an duruyorsun değil mi?
Aha chest. Chest. İçini açtın değil mi? Hayvan.
Evet. <laughs> Geç kaldın abi.
Aha sticky glow stick yapabiliyorum. Abi ev yapmaya bence başlayalım. Bunu kırabiliyor muyuz acaba? Galiba bu hammer'la kırılan bir şey. Emin değilim. Gel.
Bazı şeyler zaten sadece hammer'la kırılıyor.
Evet. Mesela
Glow stick atsana bir yere. Zombi geliyor. İçeri üstümüzü kapa. Bekle ben kaparım.
ben şu an tam ekran oynamıyorum aslında, o yüzden. Allah kapa kapa kapa.
<laughs> Kapadım.
Hayvan. Hayvan ya. Üzerimizi kapa dedim, üstünü kapa demedim. Arkadaşlar şu an lag'ı görüyorsunuz değil mi? Lanet olsun bir şekilde lag var.
Niye tam ekran, niye tam ekran oynamıyorsun?
Ee, çünkü tam ekran oyni- oynamayı sevmiyorum. Ama yani Fraps'ı ayarladım tam ekran olarak ayarlansın diye. Tam ekran gibi gözük gözüksün diye, yani Windows şeklinde çalışsın diye. O yüzden sorun olmuyor. Ee, bir şey soracağım. Acaba Terraria'nın başına da özel bir intro yapalım mı yoksa aynı intro mu kalsın? Aynı intro kal.
Yapalım bence yeni bir tane.
Aynı intro kalsın ya, boşver.
Tamam.
No, orada zaten adımız yazıyor yani, şey yok. Egehan senin ya- bana yaptığını ben de sana yapacağım. Egehan bana bir kere Egehan bana bir
Beni mi? Ne yaptım ben şimdi? O ayrı buldum.
sen bul, ben yukarı çıkıyorum.
Ya! <laughs> Lanet olsun.
<laughs> Oha göz geldi. Of ya.
Ah. Yeah. Ha ha ha.
Tavşan öldürdüm. Katliam. Göz git. Göz hoş. İki canım var. İki canım var.
Noob. Noob, noob, noob. Bence öldün.
Hayır, hala yaşıyorum. Ben buraya ben evi buraya yapacağım. Evet, evi evi buraya yapmayı düşünüyorum. Egehan'dan uzak.
on dokuz ayrım var. yirmi oldu.
Egehan'ın ben ayrınlarını çalarım.
Yeah.
Başka bir şey yapmam yani.
<laughs>
Ben buraya ev yapıyorum abi. Cave'in içine ev yapıyorum. Abi o zombiye dalmayı düşünmüyor musun?
Ne?
O zombiye dalmayı düşünmüyor musun?
Hayır.
<laughs> Nasıl çıkacaksın peki?
Hadi senin için dalayım. Kırmayayım seni. Daha doğrusu zombi bana dalsın.
Şimdi
Lanet olsun.
şimdi Egehan ölecek.
Yeah, kapak oldu. Kapak oldu. Abi sen lanet olsun, niye kapadın burayı?
Ha.
Daha aşağıda sıkışmış abi.
Evet biliyorum, bilerek yaptım.
Biz daha çok sıkıştıralım. <laughs> Hayır, daha çıkamaz.
<laughs> Psikopat. Şimdi ne yapsam ne yapsam. Kapı.
Niye cave'in içinde yaptın?
Bilmem. Canım sıkıldı. Oha. Kapıyı attım. Ee, şimdi neyle yapayım?
Ağaç falan kesmek için yukarı mı çıkacağız şimdi?
Sen yukarıda yap abi. Ben evimi burada istiyorum. Bu benim barınağım.
Zaten.
Efendim?
Yakınmışız zaten, o kadar uzak değiliz.
Nedense kapıyı koyamıyorum.
Şimdi koymaya dene.
Ee, bir dakika. Kapı üç blok mu? Minecraft'tan alışmışım iki blok diye. Bir dakika, torcu niye dışarıda?
<laughs>
Ve evimiz çok güzel oldu minnacık. Cave'in içinde.
Evet arkadaşlar, Alper arkadaşımızın beynini görüyorsunuz. Bayan beynini.
Ya oğlum burada işimize yarayan şeyleri yapalım. Sonra gidelim. Naşlayalım.
Bunu yaptım ben. Furnace yapayım mı?
Efendim?
Yok şey, sen yap furnace. <laughs>
Furnace mi yap yaptın hayvan?
Oh yeah, oh yeah.
Hammer, adam hammer yaptı hemen ya. Ben de duvar yapıyorum.
<laughs>
Ya hayvan workbench'imi çaldı. Hadi gel dışarıda düzgün yapıyor. Allah belanı versin. Lan!
O içeri girmiş.
Hayır, kapıyı kırabiliyor.
Ben burada savaş.
Kapıyı. Aa, oğlum sarsana. Egehan bu kadar hayvan bir insandır. Öldürdüm. Woo!
Yürü git lan, ben öldürdüm aslında.
O zaman niye para bana geldi geri zekalı? Hadi. Woo! Woo! Oha aşağı attık hadi. Kaç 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 topukla. beş canım. Ha- oha hala gece. Kaç. Ben buradayım.
Yok ya.
Ben burada. <laughs> Anladın mı şimdi neden buraya saklandığımı? E gel şu chest'i kırsana. Egehan.
Oldu. Bekle, buradan gerek kıralım.
Sence yani zeki
Sen kırarsın, ben bekleyeyim.
hayvan ya.
<laughs> Zombiler buraya giremiyor. Bence evimizi bu kadar büyüklükte yapalım.
Yok ya dışarıda yapacağız evi de. Şu bu barınak yani Minecraft'ta hani ilk, ilk gün barınağı olur ya.
Yeah. Çok yaşa Hammer. Bir de şu şeyi kırmaya çalışacağım Hammer'la.
Oha. Oha.
Oha, bana damage vurdu.
Evet, yetmiş beş vurdu.
yirmi beş canım kaldı. Vurayım mı bir daha?
<laughs> Vursana.
Sen vur.
Ben hammer yok.
Hammer'ı atayım sana.
Ver.
Al.
Yeah, beleş hammer'ım oldu. Geri vermeyeceğim. Oh.
<laughs>
Sen sen bana nasıl vurursun? Öleceğim ha.
Hammer'ımı geri versene oğlum.
Hayır. Hayır.
Hammer'ımı geri ver.
Al. Salak, P V P yok ki bunda.